There's a race to be on top. The competition doesn't stop. Mixing with the ladies fair, being charming, debonair. The game will reign supreme, and no one can deny. They'll make 'em history, and always have an alibi. So join in the jubilee. The cats are great, they'll all agree. You find in each calamity the cat's superiority. Oh, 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 oh. Heathcliff, Heathcliff, no one should terrify the neighborhood. But Heathcliff just won't be undone. You should realize he can win with you.
Heathcliff! Heathcliff! Bebek arabamla gezmek ister misin?
Bugün buna vaktim yok. Köpek evine gidip toplayıcılarla çalışmam gerekiyor. Hey, arabayla gidebilirim. <laughs>
Aa, dur Heathcliff! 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 Heath!
Ya işte kuaförüm. Evet.
Hey! Heathcliff! Bisikletimden in! Hey, otursana! Göremiyorum! Göremiyorum dedim!
Ha, yine geç kalmışım.
Dooley! Bir ay boyunca tek bir köpek yakaladım. O da polis şefinin köpeği. Eğer işinden memnun değilsen oğlum bu işi seve seve yapar, tamam mı? Bir hata daha yapacak olursan işe onu alırım, unutma.
Ne? Evet efendim.
Şimdi yıkıl karşımdan.
Ee, peki efendim. Bugün köpek yakalayacağımı hiç sanmıyorum. O,
Heh. Hey, bizi bekliyorlar. <laughs> Miau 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 miau.
Bak Heathcliff, o köpekleri yakalayamam. Liderleri başkanın köpeği olamaz. Yapamam bunu ben.
Ah, bakın, işbirliği yaparsak Heathcliff'ten kısa sürede kurtuluruz. Ha? Yakalayın.
Oo, bak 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 bak. İşte birlik diye buna derim ben.
Hı? Vay canına. İyi iş yaptın Heathcliff. Müdür buna bayılacak. Evet, bayılacak.
Artık işini doğru dürüst yapmaya başladın. Dolly. Sezar. Benim sahibim başka Dobugwell. Dolly!
Evet efendim. Heathcliff.
Tamam, kovuldun. Derhal burayı terk et.
Yo.
Gitmeden önce kamyonu temizle. <laughs> Şimdi sevgili oğlumu işe alabilirim. <laughs>
Demek köpek yakalayacağım. Orada bir tane var. İşte orada. Bu sandığımdan da kolay olacak. Çok kolay.
Vay salak. Hmm, bu çocuk bugün işten kovulmalı. Merhaba Sonya.
İyi günler Heathcliff.
Oh. Hmm. Hey. Oh. Ne?
Oh! Oh!
Ah.
Oh!
Ah. Ah. Ah.
Hey, ne kadar güzel. İşte bir köpek daha. İşte seni yakaladım. Babamın benimle gurur duyacağından eminim.
Ya ödülü hak ettin evlat. Merhaba. Ah. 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 Ah.
İstersen al Heathcliff.
Harika.
Bu çocuğun durdurulması gerekli. Bu işte bana düşüyor. İlk iş zeka düzeyini ortaya çıkartmak. <laughs>
Hı?
Mihav, mihav, mihav.
İşte köpekler.
Hemen inin çocuklar. Kimse bu yaptığımı görmesin ha, yoksa bütün kariyer sıfırlanır. Ha, Sezar sen dur koçum. <laughs> Mihuf, mihuf, ho.
Hey, bu benim yakaladığım en büyük köpek.
Ha, bunu ben alayım, teşekkür ederim. Aranızda beni yakalayabilecek bir tek köpek bile yok. Bunu kanıtlayabilirim. Hadi çocuklar. Hoppa. Yakalarım seni. Evet çocuklar, gitme vakti.
Beni Başkan Bukbel'le görüştürün hemen. Başkan Bukbel, burada neler oluyor ha? Vahşi bir köpek sürüsü kasabayı mahvediyor.
Evet, kamyon tertemiz. Artık arabayı geri götürsem iyi olur.
Sizi temin ederim. Her şey kontrol altında Sayın Başkan. Ha, oğlum az sonra bir kamyon dolusu hayvan getirecek. Biraz sonra.
Umarım bir yığın kaçak köpekle birlikte liderlerini de getirir.
Merhaba baba. Tam bir kamyon dolusu sokak köpeği getirdim.
Gördünüz başkan, bu işi hallederiz demiştim. Ha?
Ha? Oh, Sezar! Senin bu hayvanların arasında ne işin var ha? Kelly!
Evet çocuklar, sıraya girin.
Birlik olmak ne kadar güzel canım, değil mi ya? <laughs>
İyi iş yaptın Dolly. Hep böyle devam et.
Teşekkür ederim Bay Başkan ama artık burada çalışmıyorum.
Ne? Kelly, bu adam ne diyor böyle?
Şey, şey, şey efendim, başkan bu böyle...
Beni dinle Kelly. Ya bu koca kafalı oğlunu işten alıp Dolly'yi tekrar eski işine koyarsın ya da ben sana ne yapacağımı bilirim. Anladın mı beni he?
E, ta, ta, tabii efendim, başkan bu böyle.
Sizi buradan çıkartmak elimde. Ama yakalanmak kaderiniz.
Dinle Sezar, sizin birlikte olmanız gerekli koçum.
Hı?
İşleyen demir ışıldar. Boş durmayı sevmem.